Devam et. Başla. Hadi. Hocam. Tamam, şimdi kültürüne geç. Hem küçülüyorsun hem kolu kaldırıyorsun. Küçüldün, ayaklara daldın, yerden kesiyorsun, onunla beraber düşüyorsun. Kafayı buradan çıkarmazsan düşüremezsin. Sen küçül, dizlerine beraber küçül. Tamam mı? Bir daha. Duvara sağlam. Hocam. Burası iki tane küçük ortaya getirir misin? Boşluk alanı yaratıp düşürüyorsun, tamam mı? Hadi. Sen de dal, sen de dal. Devam. Deniz kollar önde.
12 yaşındayım. Buraya Erol Güngör Ortaokulu'ndan geliyorum. Afişlerden gördüğüm kadarıyla güreşi ben de yapabilirim diye düşündüm. Sonra ailemin izniyle birlikte yazılmaya karar verdim. Ve öyle başladı güreş hayatım. Rıza Kayaalp ve Taha Akgül'ü kendime örnek alıyorum.
Abim başladı, ondan heveslendim. Öyle güreş hayatım başladı. Şimdi hedefim olimpiyatlara katılmak. Öyle.
Sonra heveslendim zaten, ben de girmeye karar verdim. Annem, ailemden izin aldım ve yazıldım.
Senin hedefin ne?
Şampiyon olmak.
Hiçbiri var.
Haftada 6 gün antrenmanımız var. Pazar günleri izin veriyoruz çocuklarımıza dinlensinler diye. Antrenman saatleri 2 veya 2,5 saat arasında değişiyor. Bu başlangıçta ısınma olarak, sonra teknik ısınma, sonra teknikleri gösteriyor, yeni teknikler gösteriyor çocuklarımıza. O şekilde devam ediyor. Sonra gerdirme, soğuma diye antrenmanı sonlandırıyoruz.
Tamam.
Biz de buradan inşallah şampiyonlar yetiştirmeyi düşünüyoruz. Allah'ın izniyle bakalım nasip.
Şimdi Kırşehir'de kurduğumuz kulüp bir ilk. Daha önce bu işi Genç Spor İl Müdürlüğü yapıyor ama kulüp olarak bir ilk. Güreşi seviyoruz. Halk Eğitim Merkezi yöneticili olarak. Dedik ki Kırşehir'de de güreş olsun, güreş sevilsin ve bir ilk olduğu için böyle bir bu fikirle yola çıktık. 8 Şubat 2022 tarihinde de kulübümüzü kurduk. Federasyondan da tescil ettirdik. Daha sonra kurs açtık. Güreş kursu. 8-10-12 yaş grubu arasındaki çocuklara kurs açtık. Yaklaşık 30 öğrenci katılıyor kurslarımıza. İlgi fazla. Geçen hafta Kırşehir'deki ortaokullara, ilkokulların 4. sınıflarını dolaştık. Afişlerimizi astık, tanıtımını yaptık. Dönütler de başladı. Yani şu anda bizi arayan, bize kayıt yaptıran veliler de var. İlerleyen günlerde onları da aramızda olacak. Yani amacımız şu: Kırşehir'de güreşi sevdirmek. İnşallah ileride başarabilirsek başarılı şampiyon güreşçiler çıkarmayı hedefliyoruz.
Hadi bak. Küçül. Dizini dön. Daha güzel abi. Daha güzel.
Şöyle bir çevre illere baktığımızda çok başarılı güreşçiler çıktığını görüyoruz. İşte Yozgat hemen bizle sınır. Rıza Kayal Yozgatlı, Taha Akgül Sivaslı, biraz daha şöyle uzağa gittiğimizde Kırşehir'in bu illerden ne farkı var diye düşündük ve biz de bunu başarabiliriz düşüncesiyle yola çıktık. İnşallah ilerleyen süreçte, yani yıllar sonra Kırşehir'den de başarılı güreşçiler, önce Türkiye şampiyonu, daha sonra Avrupa, dünya şampiyonları inşallah çıkarmayı hedefliyoruz.